Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ceylan için kabak tatlısı yapacağım. Bayağıdır yemiyorduk. <laughs> Ya Ceylan git.
Anne ben hiçbir şey yapmıyorum. Bana bakıp gülüyorsun.
Ay ne yapayım? Bak hiçbir şey gelmiyor.
Heyecanlandım.
Gitti.
Nasıl yaptığını anlat hadi bize.
Nasıl anlatayım, evet. Kabakları pazardan aldım. Zaten kabukları soyulmuş halde oluyor. Kabukları soyulmuş halde onu 2'ye 3'e böldüm ben bunları. Tepsiye dizip ben fırında...
Kabağın hangisi iyi hangisi kötü oluyor onu da söyle anne. Pazardan alırken nelere dikkat etsinler. Sen iyi bilirsin.
Yani normal.
Kiminin tadı kötü oluyor.
Vallahi bilmiyorum.
Tam turuncu rengine değil ama biraz daha açık bir renkte olması gerekiyor.
Normalde kabak tatlısını çoğu tencerede yapan var ama ben fırında tercih ediyorum. Çünkü fırında daha güzel oluyor. Kendi suyuyla. Su katmıyorum. Şimdi birazdan hep birlikte göreceğiz. Göstereceğim ben size nasıl olduğunu. Kilolu falan göstermedim.
Yok hala yok.
Tamam başla, tamam mı?
Tamam.
Fırına koymadan önce şekerini katıyorum ben üstlerine. Döküyorum. Göz kararı yapıyorum genelde. Ölçü falan kullanmıyorum. Denemenizi tavsiye ederim çünkü çok müthiş bir tad oluyor. Ablam normalde Ankara'da oturuyor. Buraya geldiğinde kabak tatlısını hiç sevmem dedi. O gün çıkardım. Ben dedi ilk kez dedi kabak tatlısı yiyorum. Ay, çok beğendi. Hiç yemezmiş, sevmezmiş de aslında.
Altın kapatsana.
Fırında farklı bir tad oluyor. Derecesini kendim ayarlıyorum ama herkesin fırını farklı derecelerde çalıştığı için ben 250 derecede ara sıra kontrol ederek pişireceğiz.
Tahin var mı evde?
Tahin de var, ceviz de var istersen.
Cevizi tahin. Ama şey geçen gün aldığın ceviz mi var? Yoksa yeni mi?
O var.
O cevizi ben pek beğenmedim.
Beğenmedim. Ben de beğenmedim. Aslında iyi diyerek aldım. Normalde her zaman alıyorum. Tadı çok güzeldi. Acaba şeyde tezgahın altında durduğu yerden mi?
Yok tadı kötü ya cevizin. O tadını bozabilir belki. Neyse tahin var en azından.
Bakarız, karıştırırız bir. Tahin var ya.
Belki alır babam gelirken sorarım ben ona.
Söyleriz, alır Migros'tan getirtirelim. Yemeğimizi yedik.
Üstüne bir güzel çay içelim dedik. Yorgunluk çay olsun.
Annemin kettle'ı yapılmış bu arada.
Bozulmuştu. Garanti kapsamındaydı.
Annem çok zayıf gözükmüyor mu şu anda? Şimdi kamerayı elime alınca anladım. Bayağı bir zayıflamış gözüküyor ameliyattan sonra.
Ama zayıflamadım.
Bayağı bir değiştirmiş. Ama zayıflamış gözüküyorsun işte.
Zayıflamadım da
Şu an tartıya çıksan mutlaka ki fark göreceksin.
muhtemelen vardır da daha ameliyatın şişkinlikleri olduğu için ameliyat sürecini de anlatayım ben sizlere. Çünkü birçok bayanın rahatsız olduğunu biliyorum omuzlarından. Görüntüden de çok rahatsız oluyordum ben. Boyun ağrısından.
Birçok kişi zevki için bile yaptırıyor <laughs> yani.
Yani görüntü için de yaptırmak isteyen var.
Göğüs ameliyatını.
Çoğunun yapılmayacak ameliyatlar da var. Hani olmaz denilen ameliyatlar var da var. Ben hem büyük olduğu için hem de boynum da ağır olduğu için yapmak zorunda kaldık. Olmak zorunda kaldım.
Seninki sağlıktı.
Sağlıkla alakalıydı. Görüntü olarak da çok hoş gözükmüyordu. Giysilerde ben büyük beden alıyordum. Normalde 40 beden giyiyordum ama 42 beden alıyordum. Çünkü üst tarafı daha büyük duruyordu. Bulamıyordum. Önü düğmeli bir giysi giyemiyordum. Gömlek tarzı. Ceylan bir gecelik almıştı. Onda uhdem kaldı. Ceylan geldikçe giyiyordu. Ameliyat oldum da doktor şey dedi, önü düğmeli dedi gecelik getir. Ben olmayacağını düşündüm.
Bir de başka gecelik yoktu da sadece ön düğmeli o vardı.
Ameliyat ya önü sadece o vardı, evet, onu götürmek zorunda kaldım, onu götürdüm. Ameliyattan sonra onu giydim. Aa, böyle şaştım kaldım. Oldu, çok güzel oldu falan.
Büyük bile geldi.
Büyük bile geldi, evet. Çok hoşuma gitti.
Yani bayağı bir şey o kilo da vermiş oldun yani.
Şu an yani hem kilo göze gözükür derecede kilo vermiş gözüküyorum giysilerimde.
Evet, görünüm olarak öyle gözüküyorsun. Evet, bu ameliyatın gerekliliğiydi. Ameliyatın nasıl geçti? Birazcık onu da anlat anne, merak edenlere.
Ameliyat oturayım da anlatayım annem ya.
Tamam, çayını anlat.
Ameliyat süreci de biz bayağıdır araştırıyorduk. Devlet hastanelerinde doktor araştırdık, özel araştırdık, internetten araştırdık, yorumlara baktık Ceylan'la birlikte.
Ankara'ya gittiğinde herhalde doktora gittin mi?
Gittik. Teyzenin Güven abine söyledim.
Muayene oldun mu Ankara'ya gittiğinde?
O da araştırdı. Ankara'dan da araştırdı.
Hayır, muayeneye gittin mi hiç Ankara'da?
Yok, gitmedim canım. Araştırdık, bayağıdır araştırıyorduk.
Hı hı.
En sonunda bu doktorda karar kıldık. Ceylan da bayağı bir araştırdı. Birçok doktora baktık. Antalya'ya geldik tekrar, orada olmadı. İnternetten de araştırdık. Kapsamlı bir araştırma yaptık açıkçası biz.
Bu doktor
Ama eş dost akraba şeyi değil, önerisi değil bu.
önerisi değil, evet. Bulduk, gittik, görüştük. İlk önce muayeneye gittik buradaki doktorla görüşmemizde. Konuştuk, olabileceğini baktı görüşmemizde.
Sonra seni muayene etti.
Muayene etti. Muayene sonucunda olabileceğimi söyledi. Ağrıların gidebileceğini, küçültebileceklerini söylediler.
Ve senin için gerekli olduğunu söylediler bunu.
Gerekli olduğunu söylediler ve biz de tamam dedik.
Çok rahatlayacaksın dedi bir de ameliyattan sonra.
<laughs> Evet, rahatlayacaksın deyince zaten rahatlayacağım, boyun ağrılarım gidecek mi falan diye. Çünkü çok kötüydüm. Gerçekten çok kötüydüm. Bayağıdır 3-4 senedir çok rahatsızdım. Göğüs ameliyatı için konuştuk. Kararımızı verdik. Günah.
Sonrasında ben tutturdum. Anneme dedim ki göz kapağını da konuşalım.
Aslında ben göz kapağı ameliyatı değil de daha çok göğsümden rahatsız olduğum için ön planda olan önce göğsüm yaptırayım.
Annem hiç konuşmayacaktı bile.
Göz kapağı çok da dedim önemli değil, daha sonrası dedim yaparız. Ve doktorla görüştüğümüzde
Ha bir de gün geçtikçe fiyatlar gerçekten çok artıyor.
evet, dolar üzerine gittiği için
Euro, dolar yükseldikçe. Çünkü o gelen serumlar, şeyler, içerikler yurt dışından geliyor euro üzerinden. O yüzden çok pahalı oluyor.
evet.
Ben dedim gelmişken anne yaptır biz kurtulalım. Zaten dedim indirim de <laughs> yapacaklar.
<laughs> İkisini birlikte yapınca indirim falan biraz uğraştık tabii ki, konuştuk. Daha sonrasında karar verdik. Zaten göz ameliyatının 40 dakika falan sürdü. Daha önceki videoda anlattığım gibi. Göğüs ameliyatını da aynı gün içerisinde eve göndereceklerini söylediler. Gerçekten ben şaşırdım.
Şimdi senin göz kapağı ameliyatınla göğüs ameliyatı aynı anda olmayacağını söyledi doktor gittiğimizde.
Aynı anda olmayacağını söyledi, evet.
Arasında bayağı bir zaman bıraktı. 15 ya da 20 gün vardı değil mi?
Evet, muhtemelen öyleydi.
Göz kapağını oldu annem 40 dakika işlemi sürdü. Sonra da göğüs ameliyatı için 20 gün sonrasına randevu verdi.
40 dakika. 20 günü sonra randevu almıştık, evet.
O zaman iyiydi yani gözlerin, hiç sıkıntı yoktu.
Bayağı bir. Gözlerim o zamana, o süreçte iyileşmişti zaten. İyileşme sürecindeydi. Göz kapağım iyileştikten sonra göğüs ameliyatını oldum. Ayın 29'undaydı değil mi?
Aynen 29'unda oldu.
Ayın 29'unda bugün nereden bak?
Tam bir ay oldu.
Bir ay olmak üzere. Bugün ayın 27'si değil mi?
Nereden baksan bir ay olmuş oluyor yani.
Evet.
Göğüs ameliyat ilk olacağın zaman o gün ne hissettin? Korku var mıydı yani?
Göğüs mü göz mü?
Göğüs ameliyatı. Ya göğüs çok basit bir ameliyat.
Ha, göğüs <laughs> yani evet.
Yani korkulacak bir şey yok onda da.
Göğüs ameliyatında evet korktum. Heyecanlandım, panikledim. Nasıl olacağını çok merak ediyordum çünkü ben de. Sizler gibi çoğu.
Saat kaçta gittin?
Saat sabah 7.30 gibi gittim.
Erken saatte gittim ben.
Erken gelin dediler. 7.30 gibi gittim. Dosyayı onayladılar.
Tekrar bir muayene yaptılar.
Tekrar muayeneden geçtim. Muayeneyi oldum. Muayeneden sonra da ameliyata aldılar.
İlk anestezi veriyorlar değil mi?
Anesteziyle
Anesteziyi nasıl yaptılar sana?
Direkt anestezi aldıktan sonra uyumaya başladın değil mi?
Hiç zaten o anda gittim ben, hatırlamıyorum ondan sonra.
Doktor ilk geldiğinde ne konuştun peki doktorla?
Doktorla önce şey yardımcısı geldi. Onunla konuştuk nasılsınız falan diye.
Hı hı.
İyi olduğumu, heyecanlıydım zaten de. Çok heyecanlıydım. Konuştuk. Daha sonra hemşireler geldi.
Heyecanını yatıştırdı mı yani doktor orada senin?
Heyecan yatışmıyor. Oraya gidene kadar yatışmadı. Çok heyecanlıydım çünkü. Daha sonrasında iğneyi vurduktan sonra bayıltıyorlar.
Hı hı.
Bayılttı, iğneyi vurduktan sonra sandalyeye oturtturdular. Ben dedim giderim falan dedim. Yok dedi. Baş dönmesi falan yaptığı için. Aşağı indiğimde zaten
Ha, seni uyutarak mı götürdüler aşağı ameliyathaneye?
uyanıktım ama muhtemelen oraya gidene kadar herhalde.
Yarı uyanıktım muhtemelen.
Oraya gittiğimde zaten hani perdeler <laughs> perdeler kapandı, oyun başladı der gibi oldu.
Sonra perdeler kapandı. <laughs> Bu dünyadan çıkış yaptı.
Perdeler kapandı. Zaten dediğin gibi hatırlamıyorsun ki 3 saat sonrasında uyandığımda.
Hiçbir şey hatırlamadım ama değil mi ameliyattan? Hiçbir şey.
Yok, hiç ameliyatla alakalı hiçbir şey hatırlamıyorsun. Ya, getirdiler yatağa bıraktığı anda o zaten uykuyla uyanık arasında tam o anda uyanıktım. Uyandığın zaman ameliyattan çıkartıp getirip yatırıyorlar zaten. Getirin.
Hı hı.
Kimse yok, tek başıma gitmiştim biliyorsun.
Evet. Bir de almadılar.
Tek başıma gitmiştim. Kimseyi almadılar.
Koronadan dolayı.
Ya ondan dolayı da değil de ben kimseye götürmek istemedim. Hani akşama çıkartacaklar falan diye düşündüm. Ben hani çıkabilir.
Olsun ya, yanında birinin olması gerekiyormuş yani.
Olması gerekiyor, evet, olması gerekiyor.
Siz mutlaka biriyle gidin.
Yalnız olmuyor. Gerçekten de olmuyor.
Annem o gün bizim hepimizi telaşa soktu çünkü.
Niye?
Çünkü insan bir söyler yani baştan. Oradaki hemşireyi arıyorum. Hani birisi gelse iyi olur diyor.
Yok, ameliyata girmeden önce şey dedim. Ceylan'ın numarasını verdim, oraya bıraktırdım. Ameliyattan çıkınca
Ben de tam doktordayım. Çocuk doktoruna girdim. Başka bir numara arıyor. Kimin aradığını da bilmiyorum. Bir iki kere kapattım, sonra tekrardan bir aradı. Ah dedim, annem dedim herhalde annemi arıyor.
Ceylan dedim merak eder dedim. Ceylan numarasını bıraktım. Ben dedim ameliyattan çıktığım zaman Ceylan'ı haberdar eder misiniz dedim. Onlar da zaten aramışlar.
Aynen, sonra aradılar, haber verdiler.
Odaya koydular zaten, orada uyandıktım ama titriyordum.
Aynen, annem çok üşüyordu gittiğimizde.
Çok titredim oranın şeyi. Daha hemşire geldi şey dedi. Şey dedim, ben çok titriyordum. Kendim tutamıyordum. El kol hareketleri, istemsiz hareketler yapıyordum. Bu titremem ne zaman gidecek? Çünkü çok üşümüşüm herhalde. Çok soğukmuş.
Bir de yoğun bakım ameliyathane şey oluyor ya.
Yoğun bakımdan herhalde
Yoğun bakım değil pardon, ameliyathane soğuk oluyor.
soğukmuş.
Aynen.
Ondan sonra getirdiler. Titriyorum böyle. El istemsiz harekette buz gibi.
Orası buz gibi.
Üstümü falan örttüm ama istemsiz bir şekilde el kol hareketleri sürekli titremeler var. Geçmedi. Bir 15-20 dakikaya kadar dedi. Geçer dedi hemşire.
Hı hı.
Ve 15-20 dakika sonra geçti. Ceylan berrak suyu almış gelmiş. Aşağıda korona testi yaptırmış annem yalnız kalmasın diye.
Antijen testi, korona testi de değil. Hızlı test tabii.
Öyle mi? He. Ondan sonra berrak su geldi. Berrak su gelince çorba vardı. Çorba bana bakıyor. Ben çorbaya bakıyorum.
Yiyemiyor da.
Yiyemeyeceğim.
Kalplenmiştim ben ama.
Kalkamıyordum da.
O da okuldan aç geldi çocuk. Ben de dışarıdan söyleyeyim size dedim bir şeyler.
Dışarıdan gitti Berrak Su bir şeyler aldı geldi. Çorbayla birlikte bir şeyler dedim yeriz. Çünkü orada birçok yer var, yiyecek yerler vardı. Yemek yemeyeceğimi söylediler, sadece çorba.
İlk günden sadece çorba içtin yani.
Ameliyattan sonra. Daha sonrasında çıkmadan önce de yemek.
Berrak Su'nun kapıyı kilitledikten
Ha, onu da anlatayım.
Dur bekle. O kantine gittiğimde sana ben kantindeyken yemek getirmişlerdi ama.
Yo, siz Ceylan'la birlikte gelmeden önce.
Hayır. Ben geldim Ceylan ablaya. Ceylan abla gitti. Senin yemek yeme saatini bekledim. Sonra kantine indim.
Muhtem.
Kantine indiğimde yemeğe getirmişler.
Çorbayı getirmişler.
Çorbayı koymuşlar.
Çorba bana bakıyor, ben çorba.
Ha, sen de yiyemiyorsun kimse olmadığı için.
Çorba bana bakıyor, ben Berrak
Geldiğimde baktım çorbayı bırakmışlar. Geri gitmişler. Yoktu kimse.
kimse yoktu, ben kaldıramıyorum.
Elini bile kaldıramıyorsun. Nasıl yiyeceksin?
Çünkü çorba bana bakıyorum, acıktım da. <laughs> Açlıkta hissediyorum. Çorba bana bakıyor, ben çorbaya bakıyorum ya birileri getirip gelse de yedirse falan. Çünkü yiyemiyorsun. El kol hareketleri biraz istemsiz hareketler yapıyor. Titriyorsun çünkü yiyemedim. Berrak Su gelince yavaş yavaş kalktım. Zaten kalktım yani bir yarım saat sonra iğne falan yaptılar. Ağrı kesicilerle birlikte kalkıp koridorda yürüdüm. Hatta hemşire şey dedi, bütün hastalar senin gibi olsa dedi.
Güçlü kadının hali başka oluyor.
Kapı kilitli böyle.
Ha, kapı kilitleme olayını evet anlatayım. Berrak Su geldi, çorbayı falan yedirdi. Berrak Su'ya şey söyledim. Berrak Su geceliğini giy dedim, belki burada kalabiliriz dedim. Rahat dedim, hani uzan dedim koltuğun üstüne. Berrak Su geceliğini giymeden kapıyı kilitledi.
Uykum vardı.
Ben şeye gitmesini istemedim. Hani burada dedim giy kapıyı kapat. Bu da kapıyı kilitledi. Kapıyı kilitledi, bu geçti.
Kitleyiş o kitleyiş.
O kilitleyiş. Ben yatıyorum, kalkamıyorum.
Ses de çıkmıyor annemde.
Uyuyakalmışım ama.
Berrak Su çok güzel bir uyku uyuyor. Elimde bir şey yok ki Berrak Su'ya fırlatayım. El kol hareketleri var.
Sözde Berrak suyu anneme bak diye.
Berrak Su kalk, bağırıyorum, sesim de çıkmıyor. Ben kalkıp da kapıyı açamıyorum. Bayağı bir zorladım açmak için. Baktım Berrak Su baygın. Yani
Ama öyle bir dalmışım ki nasıl bir uykum varsa.
Nasıl bir dalmadır?
uyandıramadım. Bayağı bir hemşire kapı çalıyor. Yok, Berrak Su'dan ses yok.
Ay.
Ben bağırıyorum Berrak Su'ya. Elimde terlik olsa terliği fırlatacağım <laughs> zaten Berrak Su'ya. O da yok. En sonunda bayağı bir zorladık, bağırdıktan sonra Berrak Su kalktı, kapıyı açtı, hemşire geldi. Bir daha kapıyı kilitlemeyin dedi. Ya kapıyı kilitlemek değil de amacımız da o anda Berrak Su unuttu, aç dedim aslında. Geceliğini giydikten sonra kapıyı aç kızım dedim, gelen olur dedim. O anda unuttuk.
Açmayı unuttum. Uzandığım gibi uyumuşum zaten oraya.
Baygın bayıldı, ameliyathaneye gidecek hastalar gibi bayıldı benim kız.
Ameliyat sonrası.
Ameliyat sonrası zaten yo doktorum geldi.
Eve geldin zaten saat 8 gibi falan.
Akşamüstü saat 7.30-8 civarlarında doktor geldi. Doktorla görüştük. İyi geçtiğini, ameliyatın iyi geçtiğini söyledi. İsterseniz dedi akşama çıkabilirsiniz dedi. Çıkabilirsiniz deyince tabii ki rahatladım. Ya hastaneyle evin tabii canım yani isterseniz dedi çıkabilirsiniz dedi.
İstemezsen de kalabilirsin anlamında.
Çıkmak istedik aslında biz. İğnesini, ilaçlarını falan, reçetemizi falan yazdı. Ameliyat da sorunsuz geçti. De doktor gittikten sonra bir an fenalaştım, kötü oldum. Hemşireye söyledim. Ben dedim kendimi çok kötü hissediyorum dedim. O ara klimayı açtı.
Terlemiştim.
Bayağı bir anda ateş bastı.
Yani bir anda üşüdüm, bir anda ateş bastı.
Bir anda ateş bastı. Kendimi çok kötü hissediyorum. Hemşireyi çağırdım. Ben dedim çok kötüyüm dedim. Kötü oldum dedim. Klimayı açtı. Biraz serin olunca biraz rahatladım. İyi olduğuma kanaat getirince iyiyim dedim. Hani eve gidebiliriz dedim. Kalktık yürüyerek taksiye bindik. Berrak Su'yla birlikte evimize geldik. Eve geldikten sonra 3 gün sonrası zaten kontrolümüz vardı. 3 gün sonrasında kontrolümüze gittik. Morluklar falan vardı. Çok güzel dedi, çabuk iyileşiyorsunuz dedi. Çünkü sigara içenle içmeyen arasında çok büyük fark var dedi doktor. Sigara falan içmediğiniz için dedi çok güzel kapanmış dedi. Zaten 3 gün içerisinde yavaş yavaş. Alt tarafta dikiş yoktu ama üst taraflarda dikiş biraz dedi zor kapanır dedi. 3 gün sonrasında tekrar bir hafta sonrası 3 gün üst üstüne gittik. 3 gün sonra, 3 gün sonra gittik.
Üçüncü günü bir gittin, ardından 3 gün sonra tekrardan bir gittin.
3-4 gün sonra gün
Bir 3 günlükken bir haftalıkken tekrardan gittin.
randevu verdiler. 3 gün sonra, 4 gün sonra öyle sürekli gittim gittim geldim. En son gittiğimizde de dikişlerimizi aldırdık.
Bir de korse giydirdiler değil mi sana ameliyattan çıkar çıkmaz?
Evet, bir de doktorların verdiği normal korse.
Onu da unutmadan söyle. Ameliyat sonrası kullanılan korselerden.
Ameliyat sonrası normal çamaşır giyilmediği için korse fazla kıpraşmamak için anladığım kadarıyla hani.
Bir de göğsü daha da dik göstermek için.
Sırt üstü yattım bu süre zarfında. Dönemedim çünkü tek taraf sadece sırt üstü yatabildim. 20 gün dinlendim. Fazla iş yapmadım.
Bir şey kaldırmadım.
Ağır bir şeyler kaldırmadım. Dolaplara uzanma dedi. Şunu yapma bunu yapma diyorlar zaten o doktorlar uyarıyor seni. Şunu yapma bunu yapma diye. Söylediler zaten süpürgeyi mesela. Süpüremedim. Berrak su süpürdü çoğunlukla. Temizlik falan kapatıyoruz, yapmıyoruz.
Hala da şu an ağır işleri yine yapamıyorum.
Şu anda da evet yapamıyorum daha. Ama iyiyim şükürler olsun.
Ama iyileşti sayılır yani bir ay oldu doldu.
Şu bir ay sürecinde de yani normal işimi göreceğimi söylediler. Yavaş yavaş. Ha, yapıyor muyum? Ayakta olan işlerimi yapıyorum. Birçok şey ayakta yapılan eğilme biraz problemi var. Eğilirken ağrıyor. Yani morluklar falan gitti. En son randevumuz herhalde muhtemelen gittiğimizde görüşeceğiz.
Hı hı.
Dikiş falan yok.
Peki bir de fiyatını da söyle anne ne kadara olduğunu ameliyatın.
Sonra.
Ya fiyat değişiyor annem ya.
Tamam değişiyor. Kişiden kişiye değişiyor ama sen kendininkini söyle, merak edecekler vardır.
Ha fiyat
Yani bilmeyenler vardır. Daha çok insanlar şeyi merak ediyor. Hani ne kadar ameliyat olduğunu diye. Şimdi özelde hastanede farklı oluyor ya. Şimdi devlet hastanelerinde artık pandemiden dolayı yapılmıyor bildiğim kadarıyla. Bir de senin istediğin şekilde yapılmıyor. Özel hastaneler biraz daha konforlu ameliyat açısından.
tabii canım. Zaten doktor soruyor hani bazı hastalarda hani direnç koyuyorlarmış. Direnç dedikleri çok değişik.
Diren mi direnç mi?
Direnç dedikleri bir göğsü dik tutmaları açısından direnç koyuyorlar ama o direnç 3 gün bekliyormuş çoğu hastalarda.
Hı hı. Hı hı.
Göğsüyle alakalı daha büyük göğüsler var. Ya problemli olan göğüsler var. Yapılabilecek göğüsler var. Ona göre artık herhalde fiyat biçiyorlar anladığım kadarıyla.
Ama genel bir ortalama fiyat veriyorlar yani size.
Ortalama fiyat
Ortalama fiyata bakacak olursak 15 bin lira falan herhalde.
15 bin liraya anlaştık. Bu süre zarfında
Ya merak ettiğiniz için söylüyoruz bu arada. Hani soranlar için en azından aklınızda bir fikir olsun diye. Tabii ya bu 17'de olabilir, 20'de olabilir.
evet değişiyor.
Bu tamamen sizin göğsünüzün formuna bağlı. Çünkü ben onu doktorla konuştum birebir annem için. Birçok doktorla konuştum ben bu doktorun dışında. Tabii bizim için fiyat da çok önemliydi ama iyi bir doktor olması en önemlisi.
Çünkü çok yüksek yüksek birçok görüştüğümüz doktorlar çok yüksek fiyatlarda verdi.
Bir tanesi 22 bin lira dedi.
25 dedi, 22 dedi diyen oldu evet.
25 diyen oldu, 18 diyen oldu. En iyi olarak gördüğüm ve hani en uyguna yapan da orasıydı.
Uygun olarak bulduğumuz burasıydı.
15 bin liraya verdim.
15 bin liraya hallettik.
Ama iyi aradan çıktı en azından yani. Yazın yaptırsaydın daha sıkıntılı olurdu anne senin için.
Yazın sıkıntı olur çünkü korse giydiğin zaman bu yanlarda terletiyor.
Evet, terletiyor ya.
Çok kötü. Bu dönemde bile ben giysiyi mesela şöyle yaptığım zaman şöyle yaptım sürekli.
Hı, terlettiği için mi?
Terletiyor, terletiyor, yapışıyor.
Rahatsız ediyor yani.
Yani
Neyse aradan çıktı bu da. Oldu bitti.
aradan çıktı evet.
Memnun musun şu an?
Şu an iyiyim.
Hala ödemlerim var.
Şu an ödemleri var, şişlikler var şu anda.
Daha geçmedi.
Şişlikler, morluklar falan vardı. Morluklar geçti şu anda. Hafif bir şişliğimiz var. O da zamanla geçecek. Muhtemelen bir aya kadar eskiye döneceğiz herhalde. Eski sağlığımıza.
Eski formuna, eski sağlığına inşallah.
Eski sağlığımıza kavuşacağız inşallah. Bazı yorumlarda yazmışlardı. Çok rahatlayacağını, rahat olacağını. Giysilerde bile insan fark ediyor gerçekten. Giysilerimde bile birçok giysimi giyemediğim giysilerimi giymeye başladım. O yüzden şu anda çok iyiyim. Sağlığıma kavuştum.
Çok şükür.
Şükürler olsun. Göğüs ameliyatı sürecim bu şekildeydi. Umarım merak ettiklerinizi cevaplamışımdır. Kabak tatlısı olmak üzere sulandı. Bir göstersene.
Kabak şekerini emdi şu anda. Kaç dakika duracak anne bu?
Biraz daha dursun. Yeni sulandı.
Kaç dakika dursun?
Suyunu çektikten sonra indireceğiz. Hani suyu birazdan köpürecek suyu.
Ya bir 15-20 dakika duruyor herhalde değil mi fırında?
20 dakika falan. Kabak tatlılarımız oldu. Servise hazır. Tahin döküyoruz. Ceylan cevizin tadını beğenmediği için sadece tahini yiyecekmiş. Berak su cevizli yiyeceksen cevizli yapalım sana da.
Tamam, ben katarım üstüne.
Bu kadar. Evet. Çok güzel. Çok da nefis.
Ay düşüyordum. Ceviz getireyim mi hala sana?
Yok, ben de cevizsiz yiyeceğim.
Tamam.
Cevizi daha güzel oluyor ama cevizin tadı güzel olmadığı için
Ben bakmadım cevizin tadına.
biraz değişik bir tadı var. Tam ceviz tadı yok. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor böyle. Evet, videomuz bu şekildeydi. Hem tatlımızı yaptık hem de göğüs ameliyatı sürecimizi konuştuk. Merak ettiklerinize cevap vermeye çalıştım. Umarım keyifle izleyeceksinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.